Pazara gidelim, armut alalım. Pazara gidip armut alıp ne yapalım? Hapur hupur hapur hupur yiyelim. Pazara gidelim, bir muz alalım. Pazara gidip bir muz alıp ne yapalım? Hapur hupur hapur hupur yiyelim. Pazara gidelim, bir ayva alalım. Pazara gidip bir ayva alıp ne yapalım?
Bak aç bak bak.
Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir erik alalım.
Bak eşek orada.
Pazara gidip bir erik alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, incir alalım. Pazara gidip incir alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Kaştır kutur kaştır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım.
Amma da yorulduk ya. Ne bitmez pazarmış bu. Ha, Ayşe kadın sen düdüğünü mü istiyorsun? Evet. Al bakalım sana düdük.
Hocam, benim düdüğüm nerede, benim düdüğüm nerede?
Gel.
Senin düdüğün mü?
Evet. Demiştin ya hani pazara gitmedim bana da düdük al diye.
Sana düdük ya ama.
Nasıl yok hocam yahu dedim ya.
Ama demeyle olmuyor. Yapman gereken bir şey vardı, yapmadın.
Nedir o?
Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Çocuklar, burayı hep birlikte söyleyelim mi?
Parayı veren düdüğü çalardı.
O zaman üç deyince bir, iki, üç.
Demek parayı veren düdüğü çalar ha. Ben sana gösteririm Nasrettin Hoca. Senin eşeğini çalayım da gününü gör.
Aa! Eşeği çalmaya gitti. <laughs>
Kara kaçanımı çalmışlar götürmüşler. Kim çaldı kara kaçanımı? Çabuk söyleyin, kim çaldı? Süleyman Efendi mi çaldı? Evet. Evet çocuklar, bu Süleyman Efendi'nin artık yaptıkları çok oldu değil mi? Bu sefer ona hep birlikte bir ders vereceğiz, tamam mı? Madem öyle bu sefer görür o Süleyman Efendi. Bakın şimdi ne yapacağım? Tek başıma olmaz. Ayşe kadını da çağırayım. Ayşe kadın! Koş koş koş! Bu Süleyman Efendi var ya, benim kara kaçarımı çalmış. Artık bu Süleyman Efendi'nin yaptıkları çok olmaya başladı. Buna bir ders vermemiz lazım.
Gel.
Vermeli ama nasıl bir ders, nasıl bir ders? Buldum! Ha, matematik dersi olur mu ya? Daha adam yazı yazmayı bilmiyor. Niye yazı yazmayı?
Hadi teyzenin kucağına otur gel. Yüksek ol.
Buldum.
Gel kocama yapayım seni.
Anlatacağım şimdi. Ona çok güzel bir oyun oynayacağız hep birlikte, tamam mı? Ama şşt, sessiz olmanız lazım. Yoksa oyunun hiçbir anlamı kalmaz. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi sessiz olacağız, tamam mı?
Ayşe kadın, şöyle bana beş tane çocuk bul.
Parmak kaldır.
Evet. Mesela şu pembeli kızı çocuk. Gel.
Hadi sen de parmağını kaldır.
Gel bakalım sen gel. Gel. Hemen şuradan hızlıca gelebilirsen gel. Hop, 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 hop. Ben çağırmadan gelme. Dur.
Sen gene beş.
Geri gönderiyor.
Şimdi çocuklar zaten bir gelse birlikte vereceğiz ama burası kalabalık olursa olmaz, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Evet, geliyoruz. Şunu yapacağız. Arkadaşlarımız şimdi şuraya saklanacaklar. Gelin bakalım. Arkaya yaslanmayın, tamam mı? Böyle şöyle gelin. Aferin. Şimdi onlar burada saklanırken ben Süleyman Efendi'yi çağıracağım. Süleyman Efendi tam buraya geldiğinde arkadaşlarımız onun üstüne atlayıp yakalayacak.
İkinci oğlan çocuğuna bakın nasıl duruyor.
Bırakmayacaksınız, tamam mı? Sakın bırakmayın.
Uzun saçlı olan mı?
Oğlan çocuğu griydi bak.
Çağırıyorum.
Uzun yanındaki.
Ha.
Sanki onun kasında şiir okuyorsun.
Süleyman Efendi hop! Gel hadi gel.
O da efendi ama değil mi maşallah?
Hmm.
Ya gel.
Kıdağına gibi sapta yapıyor.
Ben seni getirmesini bilirim. Aman efendim, burada ne güzel bir düdük varmış. Bu düdük kiminmiş? Çocukların mıymış? Süleyman Efendi'nin miymiş? Yakalayın! Heh, sakın bırakmayın sakın. Süleyman Efendi, çabuk söyle bakalım.
Efendim.
Sen benim para kaçanımı niye çaldın?
Ben çalmadım.
Evet.
Ben çalmadım.
Bir dakika. Sen çalmadıysan kim çaldı?
Greli'ye bak ya teyze bak bak.
Yok, bu çaldı, bu bu.
Gel bakalım.
Bu çaldı.
Sen gördün mü çalanı?
Adamı şöyle yapar bu.
Hangisi? Süleyman Efendi.
Hayır.
Süleyman Efendi. Bak hala bir de utanmadan yalan söylüyorsun. Çabuk bütün çocuklarla birlikte hadi şuna bir kızalım biz.
Süleyman Efendi de. Hmm, yap.
Yalan söylemek kötü bir şeydir değil mi?
Evet.
Kızmak da çok kötüdür o yüzden. Çabuk bütün çocuklardan ve benden özür dile çabuk.
Dilemeyeceğim, dilemeyeceğim.
Dilemeyecek misin?
Hayır.
O zaman bütün çocuklar ve ben sana güzel saçlarını küsün hepiniz. Herkes.
Aa, yani benimle kimse oynamayacak mı bir daha?
Hayır. Oynamayacak.
Ha, tamam. Yani özür dilerim o zaman.
Diyelim mi?
Evet, özür dilerim.
Affedelim mi? Evet. Bir daha yapmayacağına söz verdi değil mi? Evet.
Evet.
Tamam, aferin Süleyman Efendi. Hadi bakalım siz de yerinize geçin. Teşekkür ediyorum. Evet.
Yakalayamadım. Yanımıza gel. Ee, Süleyman Efendi özür dilediğine göre biz artık gidebiliriz. Sevgili çocuklar, kıymetli büyükler. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz ama çocuklarımıza son kez söylüyorum. Yalan söylemek, hırsızlık yapmak kötü şeylerdir, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Anlaşıldı.
Ee, uzun lafın kısası. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. E, Nasrettin Hoca gösterisi burada son bulur. Haydi bakalım.
Bay bay yap. Alp bana baksana.